Kanalımdan bugün de hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bayılacağınız bir tuzlu kurabiye tarifiyle geldim. Çok istemiştiniz. Bana çok yazan olmuştu. Sıvı yağ ile tuzlu kurabiye tarifi verir misiniz diye. İnanın yaparken bu kadar güzel olacağını, katı yağlı diğer tariflerden bile daha güzel olacağını ben bile hesap etmemiştim. Gerçekten müthiş bir tuzlu kurabiye tarifi, mutlaka deneyin diyorum. Hemen tarife başlıyorum. Tarifimiz için yarım su bardağı sıvı yağ kasemize alalım. Yarım çay bardağı, klasik çay bardağıyla da yarım çay bardağı suyu yağın üzerine ekleyelim. Bir tane yumurtanın beyazı ve sarısını ayırdım. Beyazını üzerine sürmek için kullanacağım. Sarısını hamuruna ekliyorum. Bir yemek kaşığı toz şeker ekliyorum. Bir çay kaşığı tuz ilavesi yapıyorum. Bir yemek kaşığı da üzüm veya elma sirkesi kullanabilirsiniz. Sirke ekliyorum. Bir yemek kaşığı da sirke. Sirke kıyır kıyır olması, çıtır çıtır olması için önemli. Varsa mutlaka ekleyin arkadaşlar. Şimdi hepsini bir güzel çırpıyorum. Gerçekten böyle margarinli veya tereyağlı kurabiyelerden fazlası var, eksiği yok arkadaşlar lezzet olarak da. 2,5 su bardağı da un eklemesi yapıyorum. Unun her zaman söylüyorum, undan una farklılık gösteriyor bütün unlar. Şöyle bir pakette kabartma tozu ekleyip uyarıma geçiyorum. Unu her zaman 2 su bardağı ekleyin. Yarım su bardağını ihtiyaçsa koyun arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi bazı un çabuk koyulaşıyor. Bazısı suyu çekmesine rağmen cıvık bir kıvamda oluyor. O yüzden yavaş yavaş azar azar ekleyip videonun sonunda göstereceğim. Şöyle kıvamında olmasına özen gösterin. Bakın hiç elimle yoğurmadan hafifçe toparlıyorum. Spatula yardımıyla da yapabilirsiniz. Elinize çok yapışkan bir kıvamı oluyor çünkü. Bu şekilde olsun istemiyorsanız spatula ile de hamurunuzu toparlayabilirsiniz. Kıvamı bu şekilde olacak arkadaşlar, bakın. Elinize yapıştığı için cıvık zannedebilirsiniz ama değil. Tam olarak klasik su bardağıyla 2,5 su bardağı un yeterli geldi. Şimdi küçük küçük parçalar koparacağım. Bu hamuru çok fazla yoğurmayacağız. Çok yağ yoğurduğunuz takdirde yağ kusabilir hamurunuz. Şekil vermede size sorun çıkarabilir. Toparlanır toparlanmaz şekil verme aşamasına geçelim arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yuvarlakça, ince uzunca parmak şeklinde yuvarlayıp önce yumurta beyazına sonra kavrulmuş susama buladım.
Tekrar göstereceğim. Küçük bir parça koparıyorum. Şeklini tamamen siz kendiniz nasıl istiyorsanız o şekilde yapabilirsiniz. Benim böyle kolayıma geldi. Bu şekilde yapmak istedim. Yumurta beyazına ve kavrulmuş susama batırıp yağlı kağıt serdim. Fırın tepsisine alıyorum ve 180 derecedeki fırına 25-30 dakika bir sürede pişmeye gönderiyorum arkadaşlar. Bakın hepsi piştiler. 20-25 dakikada bu şekilde pişiyor. Bakın hemen şöyle kırarak da kıvamını göstereyim. Gerçekten böyle poğaça gibi değil, ağza dağılan kıyır kıyır bir kurabiye oluyor arkadaşlar. Hatta birazdan göstereceğim. Biraz daha fazla pişirdim. 30-35 dakika kadar pişirdim. Kurabiyelerim çok daha çıtır oldular. Videonun sonunda göreceksiniz. İsterseniz bu renkte fırından alabilirsiniz. İsterseniz de bir sonraki göstereceğim görseldeki renginde iyice böyle kahverengileştikten sonra da alabilirsiniz. İki türlü de çok güzel oluyor. Çıtır çıtır ağızda dağılan kıyırlığıyla tarif defterinize mutlaka not etmeniz gereken harika bir tuzlu kurabiye. Yapacak olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Bakın bu benim favorim. Çok pişirdiğim, çok daha güzel oldu. Mutlaka sizler de deneyin diyorum. Bugünkü tarifimin de yine sonuna geldim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Desteklerinizi bekliyorum. Yeni videolarda Allah izin verirse görüşmek üzere diyorum. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın arkadaşlar. Kıvamına da dikkat etmeyi unutmayın. Bakın gerçekten tel tel ayrılan müthiş bir sıvı yağlı tuzlu kurabiye arkadaşlar. Deneyin mutlaka.